Merhabalar. Bitexen borsasında Giresunspor e, token ön satışta arkadaşlar. on iki saat sonra açılacak. sekiz milyon dört yüz bin e, arzı var, ön satış arzı. on birinci ayın on yedisinde açılıp on birinci ayın yirmi yedisinde son bulacak. Yine E R C yirmi A üzerinde gerçekleşiyor Bitexen'deki diğer fan tokenlar gibi. Ve aynı zamanda e, kulüp her gol attığında iki yüz seksen token'ı yakalayacak. Ligi ilk dört sırada bitirmesi durumunda yirmi bin token, e, şampiyon olması halinde bir milyon token. Bu biraz zor çünkü biraz sonra puan tablosuna da bakacağız. E, ve Süper Lig'de yer alan bir takım Giresunspor. Özel kupa turnuvalarda da elli bin token yakılacağı söyleniyor. İki seçenek ile karşımıza, e, seçenek bir toplam arz iki milyon sekiz yüz bin, fiyatı ise bir lira yirmi sekiz kuruş. on iki ay kilitli kalacak yalnız. Bu fiyattan al-, alırsanız yani bir yıl satım yapamayacaksınız. Seçenek iki. beş milyon altı yüz bin, e, toplam arzı var. Fi-, fiyatı ise iki milyon iki T L yirmi sekiz kuruş. Tabii kilit yok bunda. Şimdi akıllara su, şu soru geliyor. Bir sene beklenir mi Giresunspor'da? Ee, ya da bu fiyattan seçenek iki alınır mı? Toplam arz sekiz milyon dört yüz bindi. Biz hemen diğer, e, tokenlere bakalım. En yakın hangisi? Demirspor yüz elli milyon, Kayseri kırk bir milyon, Sakarya elli dört milyon, Sivas on yedi milyon, Akrep yirmi üç milyon. Şu an en yakın Sivas. Sivas'ın, e, iki katı Sivas'ta. Arz adetini hesaplıyoruz burada. Diyarbakır altmış üç milyon, Erzurum yüz milyon, Balıkesir üç milyon, Urfa on dokuz milyon ile karşımızda. En yakın Balıkesir üç milyon ve, e, Sivas on yedi milyon. Hemen bir Bitexen'e gelelim ve buradan bir fiyat, e, tablolarına bakalım arkadaşlar. Balıkesir dokuz T L olarak gözüküyor. on T L'den ön satışa çıkmıştı. Hemen bir de Sivas'a bakalım. Sivas'ta on bir T L. Giresun ise iki lira yirmi üç yirmi sekiz kuruştan ön satışa çıkacak.
Ee, Sivas'ın arzı iki kat daha fazla, Balıkesir'in arzı da üç milyondu. Neredeyse üç kat daha düşük. Balıkesir'i ele alalım. üç kat daha düşük arzı, bunda dokuz milyon sayalım. Çünkü yaklaşık olarak üç kat daha düşük. on bir, on T L diyelim Balıkesir'in fiyatını, dokuz küsürdü, on T L diyelim. Buradaki fiyat ise ön satış iki lira yirmi sekiz kuruş. Bu hesaba göre, e, bu ön satışın fiyatı yedi buçuk T L olsun. Çünkü üç katı ya. Yani yedi buçuk T L Giresunspor. Balıkesir'e göre kıyaslama yapıyoruz ve takımların buradaki puan durumunu, e, es geçerek, puan durumunu, taraftar sayısını es geçerek, e, inceleme yapıyoruz. yedi buçuk T L. Yani yedi buçuk T L'ye Giresunspor, e, Balıkesir'e göre mantıklı mı diye de düşünmek gerekiyor. Tabii bu fiyat açıldıktan sonra eğer yedi buçuk T L ise şöyle bir hesap karşımıza çıkıyor. on T L, hani on T L ya şu an, e, Balıkesir. yedi buçuk T L'den alıp on T L'den satmak gibi bir durum ortaya çıkıyor. Mantıksal olarak düşünüyoruz şu an. E, yedi buçuk on T L oluyorsa iki buçukta muhtemelen ön satış çıktıktan sonra dört T L'leri görür. Bu yatırım tavsiyesi değil, benim kendi şahsi düşüncem ve sadece beni bağlar bu. Çünkü benim kendi düşüncem dediğimin tam zıttı da olabilir. Benim kendi düşüncem şu. Ön satış olduktan sonra, bittikten sonra tahta açılışı, e, başladığında dört beş T L'leri görür ama ortalama üç buçuk T L'leri ya da üç T L'lerde kalır diye düşünüyorum ben. Çok ciddi bir yükseliş beklemiyorum ama hani dört dört buçuk T L bile neredeyse yüzde yetmiş yüzde altmış bir kazanç gibi gözüküyor. O, e, olabilir mi olamaz mı? Tabii oralarını bilemeyiz ama benim kendi düşüncem o fiyatları görür. Daha sonra da üç T L'lere, iki buçuk T L'ye kadar da kendini sabitleyebilir gibi geliyor bana arkadaşlar. Şimdi bir hemen puan durumuna bakalım. Eğer bir yıllık alacak olanlar varsa, almayı düşünenler varsa. Giresun Süper Lig'de yer alıyor. Süper Lig, e, Beşiktaş'ın, Fenerbahçe'nin, Galatasaray'ın, Trabzon'un bulunduğu lig. Yani Türkiye'nin, e, en birinci ligi. En iyi takımların yer aldığı bir lig. En iyi takımların yer aldığı ligde alttaki dört takım küme düşüyor. Giresun'da bu şu an için on iki maç oynanmış. Giresun'da bu dört takımdan biri şu an için on puan ile. Eğer bir yıl almayı düşünenler varsa Giresun'un küme düşme ihtimalini göz önünde bulundurarak alması lazım. Çünkü, e, Sonuçta bir yıl boyunca satamayacaksınız. Bir yıl sonra artık ligde kalırsa, e, Süper Lig'e devam etmiş olacak. Ancak bir alt lige düşerse bu da token fiyatını ben etkiler diye düşünüyorum zaman içerisinde. O sebepten dolayı e, bence bir yıllık almak mantıksız eğer bunu soracak olursanız. Çünkü bu tip videoları yaptığımızda Telegram grubunda video sonrasında konu üzerine tartışıyoruz. Eğer Telegram grubumuza üye değilseniz lütfen açıklamalar kısmında e, linki olacak. Tıklayarak Telegram'a katılabilirsiniz. Ayrıca kanala lütfen abone olun. E, en azından bin abone barajını bir geçelim arkadaşlar. Giresun'un nüfusu dört yüz elli bin dolayında, yani buradan da şunu tespit etmeye çabasındayız. Giresunlular e, Giresun Fan Token'ını alır mı? Yani alıp ve bekler mi? Hodl olur mu? Twitter'dan kırk dört bin takipçi, Instagram ise seksen üç bin takipçisi var. Ve ortalamada üç bin dört bin düzeyinde bir beğeni sayısı mevcut. Arkadaşlar, e, Giresun Fan Token almayı düşünenler varsa eğer, dediğim gibi benim kendi şahsi düşüncem seçenek birden almak bence mantıksız. bir lira yirmi sekiz kuruş, yani iki lira yirmi sekiz kuruş bir sene beklemeye değmeyecek bir, e, benim için, e, bir indirim, öyle düşünüyorum. Çünkü bir sene sonrasını kestirmek zor. Bu sebepten dolayı seçenek iki biraz daha mantıklı. Onda da çok ciddi karlar beklememek daha doğru gibi düşünüyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala da lütfen abone olun.